Arkadaşlar hepinize Coğrafi Tarih kanalından selamlar, sevgiler. Hocam bunlar çıkar mı? TYT, AYT tarih genel tekrarlarımız devam ediyor. Şimdi sırada yakın çağda Avrupa ve Osmanlı Devleti var. Yakın çağ Avrupa'sında yaşanan gelişmelerin Osmanlı'ya nasıl etki ettiğine bakacağız. Aydınlanma çağı yaşanacak 18. yüzyılda Avrupa'da ve aydınlanma çağı beraberinde aklın ciddi bir şekilde ön planda tutulduğu bir dönemi getirecek ve sanayi inkılabıyla Fransız ihtilaline de etki edecek. Yani onu oluşturacak ortamı hazır hale getirecek. Aydınlanma çağı dediğimiz çağ bir kere daha hatırlatacak olursak 18. yüzyıldır. 18. yüzyılda ön plana çıkan şey akıldır. Akıl ön plana çıkınca insanlar bir aydınlanma yaşıyor. Kilisenin skolastik düşüncesinden kurtuluyor, dogmalardan kurtuluyor ve herkes kendi aklını kullanmayı artık değerli bir şey olarak görmeye başlıyor. Bu dönemi ortaya çıkaran isimler Newton, Kopernik ve Galile gibi isimlerdir. Newton'un yer çekimi yasası, fizik ve matematik alanında yaptığı çalışmalar akla büyük bir değer kazandırdı. Kopernik'in dünyanın güneş etrafında döndüğünü ispatlaması kilisenin dogmalarını, skolastik düşüncesini yıkmada ve artık Rönesans ve reformun da etkisiyle tabii yıkılmıştı. Arta kalanları yok etmeye çok büyük faydası oldu. Galile de yine bu dönemin önemli isimlerinden biri oldu. Akıl ve mantık ön plana çıkınca insanlar için artık başka bir dönem başladı diyoruz. O zaman aydınlanma çağının en büyük sonucu rasyonalizmin güç kazanmasıdır. Yani aklın ön plana çıkmasıdır. Sanayi inkılabıdır, Fransız ihtilalidir diyoruz ve sanayi inkılabıyla meseleye başlıyoruz. Şimdi sanayi inkılabı 1750'li yıllarda İngiltere'de başlayan bir olay. İngiltere'de James Watt adında bir adam, James Watt buhar makinesini keşfediyor. O buhar makinesini keşfettikten sonra bunu büyük fabrikalara, gemilere, gemiler özellikle buharlı gemilere ve lokomotiflere bunlar entegre ediliyor ve ulaşımda ciddi bir devrim yaşanıyor. Tabii bu ulaşımda yaşanan devrimin ilk sebebi ham madde ihtiyacını karşılamak. Yani bir yerlerde bulunan kömürü sanayi bölgelerine taşımak için ulaşımda ciddi devrimler yaşanıyor. Bu daha sonra yolcu taşımaya büyük bir katkı sağlamış oluyor. Ne dedik? Olay İngiltere'de buhar makinesinin keşfedilmesiyle başladı. Buhar makinesi ve bununla beraber yaşanan birçok teknolojik gelişme Avrupa kıtasına yayıldı ve dünyayı çok derinden etkileyen gelişmeleri ortaya çıkardı. İngiltere'de 18. yüzyılda yaşanan teknolojik gelişmelere Sanayi İnkılabı adını veriyoruz arkadaşlar. Sanayi İnkılabı ile beraber dediğimiz gibi büyük fabrikalar kuruldu. Büyük fabrikalar, gemiler yapıldı ve lokomotifler inşa edildi. Bunların her birine buhar makinesi entegre edildi diyoruz. Sonuçlarına bakacak olursak sanayi inkılabı büyük bir devrim yarattı. Küçük işletmeler ortadan kalktı. Küçük işletmelerin ömrü bitti artık. Yerini büyük fabrikalar almaya başladı. Osmanlı Devleti'nde ciddi manada küçük işletmeler vardı. Atölyeler vardı, el tezgahları vardı. Bunların hepsi değerini yitirmeye başladı. Osmanlı Avrupalı devletlere maalesef bu dönemde sanayi anlamında yetişemedi. Çok geride kaldı. Sanayileşemedi yani Osmanlı bir türlü. Burjuva sınıfı sanayi inkılabı sonucunda güçlendi. Burjuva güçlendi ve işçi sınıfı ortaya çıktı. Fabrikalarda çalışan işçiler bu sınıfı oluşturdular ve bunların da hak talebi günden güne artmaya başladı arkadaşlar. İşçi sınıfı ortaya çıktı diyoruz. Devam eden süreçte sanayi inkılabı kapitalizm, liberalizm ve sosyalizm gibi fikir akımlarının da temelini oluşturdu. Her şeyden önemlisi işçi sınıfı sendika kurdu. Sendikalaşma da sanayi inkılabı ile beraber ortaya çıkmaya başladı. Sendikal faaliyetlere işçi sınıfı bu dönemde imza attı. Sanayi inkılabı sonucu üretim hızlandı. Yani üretim seri ve bol hale geldi arkadaşlar. Zaten sanayi inkılabının şifresi bu. Üretim bol olacak, üretim seri olacak. Böyle olduğu için zaten küçük işletmelerin canını okumaya başladılar. Yani bu iş bu şekilde gerçekleşti ve dünyada küresel bir ticaret ortaya çıkmaya başladı. Daha doğrusu küresel ticaretin önemi artmaya başladı diyoruz. Sömürgecilik hız kazandı. Sömürgecilik ciddi bir ivme kazandı sanayi inkılabıyla beraber. Sömürgecilik coğrafi keşiflerde ortaya çıkmıştı. Sanayi inkılabıyla beraber de ciddi bir hız kazandı. Bu sömürgecilik tüm dünyayı Birinci Dünya Savaşı'na sürükledi. Yani Birinci Dünya Savaşı'nın ekonomik sebeplerinden biri de bu sanayi inkılabıdır. Çünkü sanayi inkılabı beraberinde ciddi bir ham madde ve pazar arayışını ortaya çıkardı. Bu ham madde ve pazar arayışı tüm dünyada sömürge faaliyetlerini hızlandırınca devletler arasında ciddi bir siyasi rekabet oluşmaya başladı. 18. yüzyılın en önemli olaylarından biri sanayi inkılabıdır. Şimdi siyasi olayına bakacak olursak karşımıza Fransız İhtilali çıkıyor. Fransa'da ciddi bir ihtilal yaşanıyor, kanlı bir ihtilal yaşanıyor. Sokaklarda günlerce çatışmalar yaşanıyor. Bunun sebeplerine ve sonuçlarına bakacağız. Sebeplerine bakacak olursak Fransa'daki katı monarşiyi örnek verebiliriz. Fransa'da ciddi bir monarşi var, katı bir monarşi var. Özgürlükler kısıtlanıyor. Halk bundan memnun değil. Katı monarşinin yanında toplumda sosyal tabakalaşma var. Yani toplumda soylu sınıfı var, işçi sınıfı var, efendime söyleyeyim köylü sınıfı var, din adamlarının oluşturduğu ayrıcalıklı bir sınıf var. Toplumdaki sosyal tabakalaşma aynı zamanda beraberinde sosyal bir adaletsizlik getirmiş. Bu da insanlarda ciddi bir memnuniyetsizliğe sebep olmuş. Fransa'da baktığınız zaman diğer bir mesele de özgürlüklerin ciddi manada kısıtlanması, kralın insanlardan ağır vergiler alması. Kralın ağır vergiler talep etmesi yine Fransız ihtilaline sebep olan önemli gelişmelerden biridir diyoruz. Fransız ihtilalinde baktığımız zaman çok fazla sebep var tabii. Sosyal tabakalaşma ve kralın ağır vergiler talep etmesi burada en başta alabileceğimiz şeylerden biri. Özgürlüklerin kısıtlandığını da yine söyleyelim. Onu az önce söyledik, yazmadık. Fransız ihtilalinin sebeplerinden biri de bu. Fransa'ya örnek olan devletler de var. Şöyle bir bakacak olursak Fransızlar ABD devrimini çok kendilerine örnek alıyorlar. Çünkü ABD'de insan hakları evrensel beyannamesi yayınlanıyor. Demokratik bir yönetim kuruluyor. İnsan hakları, adalet, özgürlük, eşitlik gibi kavramlar değer kazanıyor. Fransızlar ABD'nin bağımsızlığını örnek alıyorlar ve yanı başındaki İngiltere'ye bakıp onlara imreniyorlar. İngiltere yanı başında Fransa'nın ve orada meşrutiyet var. Halkın demokratik hakları var. Fransız halkı da aynısını kendi ülkesinde istiyor. ABD'nin ve İngiltere'nin örnek alınması da yine Fransız halkının bu ihtilalleri gerçekleştirmesine büyük bir olanak sağladı, büyük bir örnek teşkil etti. Tüm dünyaya buradan ciddi fikir akımları yayılmaya başlayacak. Fransız ihtilali ile beraber onu da söylemek lazım. Fransız ihtilalinin sebepleri bu şekilde arkadaşlar. Ciddi sonuçları var Fransız ihtilalinin. Kanlı çatışmalar sonucunda bir kere kral tahttan indiriliyor. Kral indirildi. Kral indirildikten sonra monarşi bitti. Ülkede meşrutiyet başladı. Yani bir nevi bir anlamda cumhuriyeti de kurdular diyebiliriz. Demokratik bir yönetim sistemine geçtiler diyebiliriz. Kralı indirdiler ve bu demektir ki artık insan hakları, özgürlük, adalet, ulus egemenliği ve kanunun üstünlüğü gibi şeyler Fransa'da artık yerleşecek. Bunlar kabul edilecek. Bunların toplumdaki yeri bayağı bir önemli hale gelecek. Fransız İhtilali ile beraber bunlar değer kazandı. Tüm dünyaya milliyetçilik akımı yayıldı. Milliyetçilik akımının Osmanlı'ya ciddi sonuçları var. Çünkü milliyetçilik akımı çok uluslu imparatorlukları paramparça etti ve ulus devletleşme sürecini hızlandırdı. Dünyanın her yerinde bağımsız yeni devletler, yeni uluslar kurulmaya, daha doğrusu uluslar değil de yeni bağımsız ulus devletler kurulmaya başladı. O zaman Fransız İhtilali'nin Osmanlı'ya ciddi olumsuz sonuçları var. Milliyetçilik akımı Birinci Dünya Savaşı'na sebep oldu. Yani sanayi inkılabından sonra Fransız İhtilali'nin de Birinci Dünya Savaşı'na sebep olduğunu söyleyelim. Birinci Dünya Savaşı'nın siyasi sebeplerindendir Fransız İhtilali. Daha sonra Fransız İhtilali ile beraber ihtilaller çağı başladı arkadaşlar. Avrupa'nın her tarafına liberalizm ve sosyalizm ciddi bir şekilde yayılmaya başladı. Yani bu Fransa'da ve Avrupa'da ihtilaller çağını başlattı diyebiliriz. İhtilaller çağı başladı ve İstanbul'un fethiyle beraber başlayan yeni çağ sona erdi. Yakın çağ başladı. Onu da vurgulamak lazım. Yeni çağ bitti. Yakın çağ başladı. Fransız İhtilali sebepleri ve sonuçlarıyla kısa bir şekilde böyle. Şimdi Fransa'da artık kısa bir süreliğine meşrutiyet yaşanacak. Daha sonra Napolyon yönetimi ele geçirdikten sonra tekrardan monarşiye dönecek. Napolyon Fransız sömürgelerini çok fazla genişletecek. Avrupa'da Fransa'yı ciddi bir güç haline getirecek. Fakat daha sonra Napolyon'un bozduğu Avrupa düzeni Avrupalı devletlerin hoşuna gitmeyecek ve Napolyon'u da daha sonra tahttan indirecekler diyoruz. Peki Avrupa'da Fransa'dan başlayıp Avrupa'ya yayılan başka neler yaşandı? 1830 ihtilalleri yaşandı arkadaşlar. Öncelikle tahta kim geçti? Tahta 10. Charles geçti. 10. Charles ülkede meşrutiyeti devam ettirdi. Yani meşruti bir rejim kuruldu. 10. Charles en başlarda sisteme dokunmadı. Fakat daha sonraki süreçte üniversiteleri denetim altına aldı.
Üniversiteler denetim altına alındı. Basına sansür uygulandı ve özgürlükler kısıtlandı. Hal böyle olunca Fransa zaten bu tarz şeylere alışkın. Fransa'da günlerce süren sokak çatışmaları, kanlı çatışmalar yaşandı. Kanlı çatışmalar sonucunda 10. Charles ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. Yani ülkeden kaçtı. O ülkeden kaçınca yerine Louis Philippe geçti. Arkadaşlar Louis Philippe daha sonraki süreçte devletin başında yer almaya başladı ve meşrutiyeti tekrardan getirdi. Sizin için soru olarak çıkacak yer nedir? 1830 ihtilallerinin hangi fikir akımını Avrupa'da yaydığıdır? 1830 ihtilalleri liberalizmin ve demokrasinin Avrupa'da yayılmasına sebep olan unsurlardan biridir. 1830 ihtilalleri Batı Avrupa'da ciddi bir şekilde etkili oldu. Batı Avrupa'da etkili. Fakat Doğu Avrupa'da etki yaratamadı. Çünkü Doğu Avrupa Rusların egemenliğinde olduğu için Doğu Avrupa'da liberalizm etkili olamadı arkadaşlar. Yani Belçika, Hollanda, İsviçre gibi ülkelerde liberalizm yayılırken Doğu Avrupa'daki ülkelerde liberalizm maalesef çok fazla şey yapılamadı, yayılamadı diyoruz. Daha sonra Fransa'da 1848 ihtilalleri yaşandı. Başa geçen Louis Philippe zamanla halkın özgürlüklerini kısıtlamaya başladı. Özellikle burada işçi sınıfının grev hakkı engellendi. İşçinin grev hakkı engellendi. Louis Philippe neden grevi engelliyor? Çünkü Louis Philippe gücünü burjuvaziye dayandırıyor. Burjuvazi yani tüccar grubuna, zengin grubuna kendini dayayarak Louis Philippe ülkedeki meşruiyetini arttırdı, gücünü arttırdı. Şimdi burjuva sınıfından güç alan bir adam işçinin greve gitmesini hiç ister mi? Tabii ki de istemez. İşçinin greve gitmesini engelledi. Tekrardan Fransa'da aynı senaryo yaşandı. Fransa sokaklarında ciddi kanlı çatışmalar yaşandı ve yine aynı sahne tekrarlandı. Louis Philippe de ülkedeki çatışmalardan dolayı tahtını bırakıp gitmek zorunda kaldı. 1848 ihtilalleri bu sefer tüm Avrupa'da liberalizmin yanında sosyalizmin de yayılmasında etkili oldu. Çünkü burada liberaller ve sosyalistler Güç birliği yaptılar arkadaşlar. Normalde fikir olarak birbirlerine zıtlar. Fakat Fransa'daki yönetimden memnun olmadıkları için güç birliği yaptılar. 1848 ihtilallerinde başarılı oldular. İhtilal sonucunda tekrardan ayrıldılar. 1830 ihtilallerinde tüm Avrupa'da liberalizm yayıldı. 1848 ihtilallerinde tüm Avrupa'da sosyalizm, daha doğrusu tüm Avrupa'da derken yani Batı Avrupa'yı kastediyoruz. Burada 17. ve 18. yüzyılın önemli düşünürleri bunlardır. Kopernik'in tekrardan gezegen sistemini ortaya çıkardığını, gezegenlerden bahsettiğini ve dünyanın güneş etrafında döndüğünü ispatladığını unutmayalım. Yani dünyanın yıllık hareketini ispatladı, güneş etrafında döndüğünü ispatladı. Göksel kürelerin devinimi üzerine de bir eser yazdı. Göksel kürelerin devinimi üzerine. Göksel kürelerin devinimi adında bir eser yazdı ve bu eserde dünyanın güneş etrafında döndüğünü ispatladı. Machiavelli de İtalyan bir düşünür, önemli bir düşünür, sömürgeci devletlerin felsefesini oluşturdu. Hükümdar diğer ismiyle Prens adında bir eseri var. Bu eserinde hükümdarın önünde hiçbir gücün, hiçbir engelin olmaması gerektiğini vurguladı ve devletlerin çıkarları için her şeyi yapabileceğini, onlara her şeyin mübah olduğunu anlatan bir felsefe ortaya koydu. Yani Machiavelli sayesinde sömürgeci devletler kendi prensiplerini oluşturmuş oldu. Machiavelli'e göre her şey mübah. Devletin çıkarları için her şey mübah. Bu görüşü ortaya attı ve ondan sonra zaten ortalık toz duman. Machiavelli'nin düşüncesini benimseyenler Avrupa'da sömürgecilik rüzgarlarını estirdiler. Thomas More bu dönemde Ütopyasını yazdı. Bu Ütopya'da bir ülke hayali ortaya koydu. O ülkede özel mülkiyet yerine ortak mülkiyetin olduğunu anlattı. Devletin elde edilen ürünü halka eşit bir şekilde dağıttığını anlattı. Yani bildiğiniz Ütopyasında sosyalizmden bahsetti. Sosyalizmin kendince güzelliklerini ortaya koymaya çalıştı Thomas More. Thomas More'un Ütopyası 18. yüzyılın önemli eserlerinden biri oldu. Immanuel Kant da aklını kendin kullanma cesaretini göster dedi ve aklın özgürlüğü üzerine çalışmalarda bulundu arkadaşlar. Immanuel Kant'a göre insan ön yargılarından, dinsel inançlarından ve dogmalardan kurtulup sadece kendi saf aklının eleştirisini yapması gerektiğini ortaya koydu. Yani bu dönemde saf aklın eleştirisi üzerine yazmış olduğu eseri de büyük değer kazandı. Immanuel Kant da bu şekilde Günümüze kadar ölümsüz fikirleriyle gelmiş oldu. Saf aklın eleştirisini yaparak Immanuel Kant'ı aynı zamanda felsefede ödev ahlakını ortaya koyarken de biliyoruz. Evrensel ahlak yasası veyahut da ödev ahlakı olarak bilinen şeyi de ortaya attı. Ünlü Alman bir düşünürdür. Jean-Jacques Rousseau'yu da zaten toplum sözleşmesinden biliyoruz. Ona göre toplumdaki bireyler bir araya gelmeli, sözleşmeli, kendisini yönetecek iradeye kendisi karar vermeli. Yani Jean-Jacques Rousseau daha çok ulusal egemenlik fikri üzerinde durmuştur. Lise yıllarında Mustafa Kemal'i de çok fazla etkilemiştir Jean-Jacques Rousseau. Mustafa Kemal lise yıllarında Jean-Jacques Rousseau'nun eserlerini okuyarak cumhuriyetçi fikirleri geliştirmiştir. Ulusal egemenlik fikri de yine bu dönemlerde onun da aklına yerleşmiştir. Jean-Jacques Rousseau deyince aklımıza toplum sözleşmesi gelecek, yani bunu unutmayacağız. Ona göre ulusal egemenlik olmalı. Dediğimiz gibi halk kendisini yönetecek kişileri seçmeli. Yakın çağda Avrupa ve Osmanlı Devleti'nin durumu buydu. Sanayi İnkılabı da Fransız İhtilali de Osmanlı'yı çok kötü etkiledi. Sanayi İnkılabı Osmanlı ekonomisinin çökmesine sebep oldu. Fransız İhtilali de Osmanlı'nın ciddi toprak kayıpları yaşamasına sebep oldu diyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.